Merhaba dostlar. Evet, bugünün ikinci videosunu <laughs> yayınlayalım. Neden? Bir önceki videoda, yani gün içerisinde yayınladığımız videoda ne dedik? Temettü geliri yahut da bir kira geliri ile 10-15 yıllık dönem içerisinde nasıl bir kazanç elde ettiğimizi, temettüye yahut da kira gelirine hangi pencereden bakmamız gerektiğini anlattım. Ve bu bizi gerçekten uzun vadede ihya eder dedim ve ihya ettiğini de rakamlarla, bilimsel olarak istatistiklerle ön plana çıkardım. Bazı arkadaşlar demiş ki ya bir de bu ev almak yerine yahut da temettü hissesi almak yerine altın alsaydın da bir görseydin neler oluyordu falan gibi yorumlar olmuş. Altın alsaydık acaba ne olurdu? Gerçekten o arkadaşların düşündüğü gibi ihya mı olurdum yoksa ciddi bir zarar mı ederdim? Yahut da ancak paramı mı koruyabilirdim? Hani bir gelin ona da bir bakalım, birlikte bakalım ve fiyatlara hani neler olmuş, neler bitmiş ona bakalım. Hani biraz daha diğer videoyu izlemeyip de bu videoyu izleyen arkadaşlar için de şuradan hani şeyi yeniden açayım ki veyahut da olayı yeniden anlatayım ki daha iyi anlamaya çalışsınlar. Şöyle kurlar var, şeyler var. Tüm ekran desem yok. Evet. Şimdi ekran paylaşımını da bir bakalım. Nerede bizim Excel tablomuz? Şu, hayır. Excel tablosunu bulamadım <laughs> arkadaşlar. Enteresan bir şekilde. Evet. Şimdi yeniden Excel tablosunu buluyorum ve hemen başlıyorum. Evet, Excel tablosunu bulduk. Başlayalım. Şimdi gün içerisinde ne yaptık? Dedik ki ve ben hali hazırda kendi yatırımımla ilgili bir anekdot üzerinden yola çıktım. 2012 yılındaki aldığım ev ne için almıştım? İlk önce barınmak için almıştım ama daha sonra ikinci bir ev aldığımda bu evi kiraya vermiştim. Ve benim amacım pasif gelir elde etmekti. Yani bir ev yatırımı yahut da işte bir temettü yatırımı gibi bir yatırımla pasif gelir yıllar içerisinde bana ödeme yapsın. Benim buradaki fokusum asla ve asla değer artışı ya da değer düşüşü olmamalıydı. Pasif gelir üzerine olmalıydı diye yaptık değil mi? Şuradaki rakamlara bir bakın. 2012'de 120 bin dolara aldığım ev 2015 yılında 80 bin dolara düşüyor. 2017'de 70 bin dolara düşüyor. 2019'da tekrar 80 bin dolara düşüyor. Ne oluyorsa 2020'den sonra oluyor. Pandemi giriyor, enflasyon oluyor, faizler yükseliyor, düşüyor, bir şeyler oluyor. Dünyada dehşet değişik şeyler oluyor ve 2025 yılına geldiğimizde ilk defa aldığım ev Kar yazıyor dolar bazında. 120 bin dolara aldığım ev 80 bin dolara düşmüş. Bak, yönetebiliyor musun? Psikolojiyi yönetebiliyorsun gayet rahatlıkla, sıkıntı yok. 80 bin dolar, hani 80 bin dolara aynı dönemde evler var. Benim aynı aldığım evin aynı prestijli binada, sitede 80 bin dolara evler var. Diyorsun ki 40 bin dolar ben fazla ödedim. 2017'ye geliyorsun, evler daha ucuzluyor. 70 bin dolara ev var. 2019'da yine 80 bin dolar. 2025 yılına geldiğimizde ise 192 bin dolar eden bir evden bahsediyoruz. Ha, şimdi şurada 80 bin dolara üzülmüyorsan, burada 70 bin dolara üzülmüyorsan, burada 192 bin dolara da sevinmiyorum gerçekten. Çünkü benim amacım o evden kar ederek satmak, karını cebime koymak değil. Benim o evden tamamen maksadım neydi? Pasif gelir ile geçimimi sağlamak belki de. Hani bir pasif gelirle hayatımı idame ettirmek yahut da bu geçimimi sağlamayacaksa bile farklı gelirlerimin, çalıştığım maaşımın yoksa ya da emekli maaşımın yanına koyabileceğim bir gelir ve beni destekleyecek bir olay değil mi? Şimdi bugünkü rakamlarla baktığımızda bugün şu an itibariyle 35 bin lira ev kirası alıyorum ki hani benim eski kiracım olduğu için uygun rakama da oturuyor. Normalde muadilleri 45-50 bin lira. Şimdi 35 bin liranın baktığımızda 850 dolar gibi bir rakam ediyor. Ben bunu hani aylık ortalaması 800 dolar olsun. Çünkü geçmiş yıllarda da kiralarla ve doları karşılaştırdığımda aşağı yukarı 750, 800, 850, 900 gibi dolarlar civarında bana bir getirisi olmuş bir evin. Kira getirisi olmuş. Bu kirayı da şimdi 2012'den bu yana, 2012'den bu yana 2025'e kadar evden aldığım kira 156 çarpı 800 dolar dediğimde 124.800 dolar gibi bir rakam etti. Hani evim boş kalır bilmem ne olur falan ama ben bu evde, bu bina özelinde konuşuyorum. Evim boş kalmadı. Sürekli ama sürekli kiraya çok hızlı bir şekilde verdim ve istenilen bir bölge, aranan bir bölge, kiralık dediğin an hemen müşterisi çıkan bir bölge. Şimdi 124.800 dolarda kira aldım ve bundan vergileri düştüğünde ev için giderler, işte demirbaş diyor, ortak alan diyor, bir şey diyor. Onlarla da ilgili ödemeler yapıyorsun ve emlak vergisi. Bunları da düştüğümde 100 bin dolara düşmez de hani 24.800 doları silmiyor ama hadi diyelim 24.800 doları da ben bunlar için sildiğimi varsayıyorum. Benim buradan toplam gelirim 100 bin dolar olduğunu farz ediyorum. Bugünkü güncel değeri 192 bin dolar olan, hadi 190 bin dolar diyelim. 100 bin dolarda ben kira gelirimi koyduğumda toplam bu evden karşılığı bana 290 bin dolar şu an itibariyle bu evimin bana getirisi. Koyduğum para 120 bin dolar. Hani dolar bazında çarpı 2'den biraz fazla değil mi? Hani bu muhteşem bir getiri mi? Hayır değil. Zaten muhteşem bir getirinin peşinde değilim. Bana pasif gelirden bahsediyorum. Pekala. Şimdi 6 aydır, 1 senedir insanların konuştuğu altındaki durum ne? Ona bir bakalım mı? Ha, bu arada bir önceki videomda şu ev ile bir temettü hani şirketinin, ki vasat bir temettü şirketinin 10. sıralarda olan, hani temettü gelirleriyle işte geri yatırmamızla 10. sırada olan bir şirketi karşılaştırdık. Tüpraş'ı karşılaştırdık. Bir önceki videoda isterseniz onu da izleyebilirsiniz. Aşağı yukarı aynı performans gösterdiğini gördük. Gelelim altına. Altın ne yapmış arkadaşlar? Pekala. Şimdi 2012 yılında 1 gram altın 98,5 lira. Düşünebiliyor musunuz? 98,5 lira ve bugün geldiği nokta 4900 lira. Of, muhteşem bir getiri gibi gözüküyor. O dönemde dolar 1 dolar 1.87. Yani doların kuru 1.87 ve ben 120 bin dolarımı bozdurduğumda 224.400 lira para ediyor ve ben buna 2278 gram altın alıyorum. Hani yıllar içerisinde altın düşmüş mü çıkmış mı diye bakmıyorum bakın. Çünkü 2012'den 2015'lere kadar falan dehşet düşen de bir altın var. Altın alsan o dönemlerde psikolojini de yönetemezsin. Her neyse onlara da bakmıyorum. Yıllar içerisinde ne olmuş altın diye bakmıyorum. Orada da çok ciddi bir hezimet var ama bakmıyorum diyorum bak. En tarihi zirvesi şu an en pahalı altının en karlı olduğu döneme bakıyorum. 2012 yılında 2278 gram altın 120 bin dolar karşılığı altın bugün 4900 liradan 2278 gram altın 11 milyon 162 bin 200 TL para ediyor. Dolar bazında ne ediyor? 41.3'e böldüğümde bugün 120 bin dolarlık altınım 270 bin 270 dolar olmuş. Baktığında hani evin fiyatına baktığımda temettü şeyi koymazsam, kira gelirini koymazsam evin getirisinden çok fazla değil mi? Hani ev 120 binden 192 bine çıkıyor. Bu 120 bin dolardan 270 bin dolara çıkıyor. Ama işte evin kira getirisini koyduğum zaman iş o farklı bir boyuta gitti. Aradaki fark 22 bin dolar fazla. Ha 22 bin dolar çok mu abi? Ben kiracısıyla onunla bundan uğraşmama ne gerek var? Altın alırım kafam rahat eder diyen için ise gelin bir de şöyle bakalım. Ben bu evi niye aldım? Pasif gelir için aldım. Peki pasif gelir ne? Ben işte maaşımla çalıştığım emekli maaşım şu bu falanla beni desteklesin diye aldım. Peki altın beni destekledi mi? Bir temettü getirisi, bir kira getirisi herhangi bir şey var mıydı? Yoktu. Desteklemesi için ne yapmam gerekiyordu? Her ay Bu kira kadar, yani aylık 35 bin lira kadar bir altını bozdurmak zorundaydım ki beni desteklesin. O zaman ne yaptım? Altının pasif gelir getirmediği için her ay 7 gram harcamak zorunda kaldım. Beni desteklemesi için, doğru mu? 35 bin lira karşılığında 7 gram altın sattım. Bir yılda 84 gram altın satmak zorunda kaldım. 13 yılın sonunda ise 1092 gram hali hazırdaki almış olduğumdan altın sattım. Elimdeki kalan altın miktarı 1186 gram oldu. Bugünkü değeri ise 5 milyon 811 bin TL. Yani onun da 140 bin 711 dolar. Hani bu kötü mü derseniz bak bu da kötü değil. Bu da müthiş bir şey aslında. Bizim TL'nin ne kadar değer kaybettiğinin de bir göstergesi. Sen 120 bin dolarlık altın alıyorsun. Her ay belli bir miktar para harcamana rağmen, altın harcamana rağmen elinde hala 140 bin dolarlık altın kalıyor. Hani bugün satsan o günkü dolardan çok daha fazlasını almış oluyorsun. Ama gel görelim, hani gel gör ki hala ben harcamaya devam edeceksem, hala ben her ay 7 gram veya ihtiyaçlarım daha da arttıysa 10 gram, 12 gram, 15 gram satmaya devam edeceksem bu altının birkaç sene, 10 sene sonra elimdeki tutarı iyice düşecek. 300 grama düşecek, 500 grama düşecek, 200 grama düşecek ve kendisini sıfırlayacak. Ama evde durum böyle mi? Gayrimenkul yatırımında durum böyle mi? 192 bin dolar ediyor evim. Hala altının üzerinde para ediyor ve evim yerinde duruyor. O aldığım ev yerinde duruyor ve hala bana getiri her ay 800 dolar benim maaşımı destekliyor. İşte gayrimenkulle beraber temettüdeki durum da bu. Hani temettüyü daha iyi anlamak için, net bir şekilde anlamak için bu videoları yapmaya çalışıyorum, gayret ediyorum. Ama dersen ki <clears throat> yok kardeşim ben altından başka bir şey bilmem, ona da saygı duyarım abi. Senin finansal okur yazarlığın sadece bunu kaldırıyorsa bunu yap zaten. Bunu yap, sağda solda herhangi bir şekilde macera arama. Kimse sana git hisse senedi yatırımı yap demiyor. Hisse senedi yatırımının psikolojisini kaldıramazsın. Herkese uygun bir yatırım yeri değildir. Temettü yatırımını anlamadan hele bu işe başlamak ise tamamen fiyaskoyla sonuçlanabilir. Onun için temettü yatırımını iyice anlamak, kavramak, ondan sonra bu işe başlamak. Yahut da temettü yatırım yapmıyorsan temettü yatırımı gibi sana pasif gelir. Ha, kira olayında ne var? Kiracın ödemeyebilir. Kiracın Gerekli kira artışlarını yapmayabilir, evden çıkmayabilir, başına bir sürü sıkıntılar getirebilir. Bu anlamda altın kiraya der ki bak kardeşim, yani ben altın aldım, kafamda hiç böyle sıkıntılar yok. Kiracıyla uğraşana kadar ben böyle bir yolu seçtim. Bak bu bir yoldur, tamam. Ama bir tarafta da yine aynı şekilde altındaki gibi ne kiracıyla ne onunla ne bununla hiçbir şeyle uğraşmayacağım bir de temettü yatırımı var. Bu temettü yatırımı da kira gibi sana sürekli bir akar, bir pasif gelir sağlamış ve şirketteki ortaklık payların bırak azalmayı çoğalmış ve şirketteki paylarınla yoluna devam ediyorsun. Bu pencerelerden bakmak önemli. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.